Ama bazıları da bilmiyor, bunu demeyi de yapamıyor. Çünkü o kadar baskı görüyorlar ve şiddet görüyorlar ki bunu da diyemiyorlar bile. Çünkü gözlerini açamıyorlar, göremiyorlar hiçbir şeyi. Bu yaşamın böyle sürüp gideceğini zannediyorlar. İşte o ne derse ben onu yapabilirim. Yani kendi kişiliğini hiçe sayıyor, kendi değerini hiçe sayıyor. Sonra sadece bir kukla gibi denilirse yapıyor. İşte bunu yapmayacağım, bir sürü kaideler, kurallar, şeyler geliyor. Kendini kaybediyor.
Aslında kötü gidip de hiçbir zaman iyi gelmiyor. Yani nasip kısmet işi oluyor bu da gelmiyor zaten.
Çünkü sen seni değiştirmemişsin.
Hı,
Sen kendi değerini bilmediğin için, kendi öz saygını, kendi kurallarını, kendi kırmızı çizgini koyamadığın için gelen insan da sana, çünkü öyle bir çizgi yok ya, o istediği gibi davranırı yapıyor. Anlatabildim mi? O yüzden değişmiyor gelen insan.
doğru. Çünkü
Sen değişmedin çünkü. Sen değerini bilmiyorsun. Sen kırmızı kurallarını koymuyorsun. Ben bunu yaparım, bunu bana yapılmaz. Ben bunu kabul edememim yok mesela. İşte karşıdaki insan ne yapıyorsa onu kabul ettiğin zaman
aynen.
aynı şey oluyor. Bir iyi gidip de bir kötü gidip de bir iyi gelmez dediğimiz zaman şunu anlamamız gerekiyor. Biz kendimizi değiştirmemişiz. Biz kendimizi değiştirirsek karşıdaki gelen de insan bizim kaidemize, kuralımıza ve kırmızı çizgimize göre yaşamak zorunda kalır.
Evet. Doğru söylüyorsun.
Çünkü biz kendimize değer veriyoruz. Bir kuralımız var.
%100 inanmayacaksın. Yani %100 hiçbir şeyini vermeyeceksin. Doğru söylüyorsun.
Hayat bir dengeden ibarettir.
Evet. Alma verme dengesi.
Hayatın dengesini bozarsan
Evet.
senin dengen bozulur.
Hı
Bir insana bir şey verirken almayı da bileceksin.
hı.
Verme ve alma dengesini bir arada tuttuğun zaman, tam yaptığın zaman bir sorun çıkmıyor.
Hı.
Ama alma verme dengesinde sıkıntılar başladığı zaman, hep sen vermeye başladığın zaman değerin düşüyor, değersizleşiyorsun.
Evet.
Çünkü kendine öz saygın ve öz değerin kalmadığı için karşıdaki insan da sana değer ve öz saygı vermiyor.
Vermiyor. Hiçbir zaman hiçbir şekilde vermez zaten. Vermiyor da.
O yüzden karşıya ne verirsen, karşıdan aldığın neyse ona göre vereceksin. Mesela ilk evliliklerde şey derler, ilk zamanlar eşim çok iyiydi, sonra değişti derler.
Doğru.
Ama buradaki olan şudur, İlk zamanlar eşler birbirinin hep istediklerini yaparlar. Ama sonra kendileri oluşurlar, kendilerine dönüşürler. Artık karşı tarafa aynı şeyi vermezler. Çünkü şey oldu artık, tanıdılar ya, birbirlerini tanıdılar, ne yapacaklar, ne edeceklerini bildikten sonra önce beğenildi, kendini beğendirme şeyi vardı. İşte eşine beğendirecek, sevgilisine beğendirecek kendini ya. Bu olgu kalkıp da herkes özüne döndüğü zaman O zaman karşıya işte alma verme dengesini bozmaya başlıyor. Duygu alışverişini kısmaya başlıyor. İlgiyi kısmaya başlıyor. Ondan sonra maddi manevi birazcık dengeler bozulunca da diyor ki ya ben eşim ilk zamanlar böyleydi. Şimdi böyle oldu. Önce sana davranılma. Mesela ben bana davranılmasını istediğim gibi davranıyorum. İlk evlendiğimiz sıralar. Sonra bakıyorum karşıdan hiç böyle bir değer, ilgi görmüyorsam artık karşı tarafın bana davrandığı gibi ona davranıyorum. O zaman dengeler bozuldu.
Bozulmuyor aslında. İşte onun iyi davranmasını istediğin için her şeyini verdiğin için daha kötüye gidiyor. Senin dediğin
Ha, işte. Sen veriyorsun, diyorsun ki bana böyle davran diyor. Sen ona davran. İlk evlendiğin sıralar diyorsun ki bak ben böyle davranışlar istiyorum diye gösteriyorsun aslında. Bayanlar çok yapıyor bunu. Hep karşıya ilgi veriyoruz, sevgi veriyoruz, iş yapıyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Sonra bakıyoruz karşıdan bir sevgi yok, bir ilgi yok, bir çaba yok. Bize bir emek yok. O zaman ne yapıyoruz? Hemen düzeliyoruz. Onun bize verdiği kadar vermeye başlayınca erkekler diyor ki ya yok benim eşim böyle değildi.
doğru söylüyorsun.
Böyle değildi benim eşim ya evlendiğimizden bu yana. Ama şimdi değişti eşim. Ama şunu fark etmiyor.
Aynen.
O sana sevgi verdi. Bu erkek veya bayan değişmez. Kişi olarak baz alarak söylüyorum bunu.
Aynen öyle.
Ya benim eşim değişti. Ya eskiden bana böyle davranıyordu. Bak bunları yapıyordu. Ama şimdi yapmıyor. E neden yapmıyor? Diyor ki acaba hayatında birisi mi var? Acaba biriyle mi görüşüyor da bana bunları yapmıyor?
Aynen.
Aklına getirdiği şey bir başkası var da ondan mı? Ama şunu düşünmüyor. Ya bu kadın bana bu kadar sevgi verdi veya bu erkek bana bu kadar sevgi verdi, ilgi verdi, şefkat verdi. Ben ona ne verdim acaba?
Ben ona bir şey vermiyorum ki. O bana niye köle olsun?
Ha, insanlar da diyor ki çünkü ilk önce böyle bir olgu oluşuyor ya mesela. İnsan sevdiği insana her şeyini veresi gelir ya mesela her şeyini işte ortak kullanmak ister, onun ihtiyacı olsa hemen gözü görünmez verir. Dışarıdaki bir insan istese vermez belki. Ama sevince olaylar değişiyor.
Yani.
Sevgi bizi kör ediyor.
Evet. Gerçekten
Sevince olayları tam değerlendiremiyoruz belki de. Öyle olacak zannediyoruz.
çünkü bizim neslimiz öyle yaşadık bir de biz. Anne babadan öyle.
Ondan sonra çatlaklar başlıyor.
Çok. Su sızımı başlıyor zaten.
Ondan sonra diyor ki ya Allah Allah benim eşim böyle değildi ya. Bana işte şunu yapıyordu, bunu yapıyordu, şöyleydi, bana saygılıydı, beni çok severdi, işte başımın altına yastığı koyardı, işte şunu yapardı diyor. Ama şimdi yapmıyor.
Hiçbir kişi senin üstünü örtmüyorsa sen onun üstünü örtmeyeceksin.
Heh, güzel. İşte hayatın dengesi bu. Bir insan sana senin verdiğinden daha azını veriyorsa az veriyorsun.
Evet.
Bu evliliklerde de böyle oluyor.
Doğru.
Yapıyor, yapıyor, yapıyor. Bak bana böyle davran, böyle iyi ol. İşte şunu yap, bunu yap diyor. Ondan sonra karşıdan böyle bir tepki gelmeyince, umursanmayınca ne yapıyor? O da o modunu değiştiriyor. Niye? Çünkü onun yaptığı şeylerin bir karşılığı yok, bir değeri yok. Çünkü alma verme dengesi bozuldu. O zaman da ne oluyor? Kişi onun stabil davranışına gidiyor.
Aynen.
O ne yapıyorsa ona göre davranıyor.
Doğru söylüyorsun canım. Çok.
Ondan sonra evlilikte çatırtılar başlıyor ondan sonra. Kimse kimseyi takmıyor, kimse kimseyi şey yapmıyor. Bir de şu vardır, erkek veya bayan dışarıda işte eşiyle burada bir şeyler yaşadı ya mesela.
Hı hı.
Bunu dışarıda anlatıyor. O insanın değerine göre eve gelip değer veriyor. O insanın söylediği söze göre eve gelip davranışlarını ona göre sergiliyor. Yani kendi olmaktan çıktığı zaman evin içinde karmaşa, kavga daha çok büyüyor.
Evet. Çok.
Ki bir arkadaşın olabilir, bir ailen de olabilir. Ama evin içindeki olayı sen halledeceksin. Çünkü sen bir aile olmuşsun, senin bir eşin var. Ha belki bir çocuğun oldu ama sen bir aile ferdisin artık. Yani askerlerin başına geçen komutan gibisin. Sen o evin reisisin, o da o evin hanımı.
Ay,
Sen bütün sorununu hanımınla veya beyinle çözeceksin. Ama bunun içine üçüncü kişileri dahil edersen bu olay çok bozulur. Evlilikler yıkılır.
sen konuştukça mesela aklıma geliyor. Hiç böyle konuşamıyorsun, tartışamıyorsun. Böyle bir şey sohbet edemezdik biz. Hiçbir şey tartışamazdık.
Yani işte değer bitince böyle oluyor. Ama değer olsaydı, sevgi olsaydı, başta zaten saygı kaybedilince sevgi de kaybediliyor, değer de kaybediliyor. Saygının olduğu yerde sevgi de duruyor, değer de duruyor. Başta saygı.
Ya baştan, evet, baştan yani ben böyle şeyi bilemedim bir ay iki ay sonra ben böyle bir insan değildim deyip de zaten yani değişmişti.
Evet.
Doğru.
Yani bir insan bir insanı tanırken saygılı olursa sevgi orada olur. Değer orada olur. Ama bir insanlar evlendikten sonra aralarındaki saygıyı kaybedince bir süre sonra sevgi kayboluyor.
Evet, doğru söylüyorsun.
Ondan sonra değer de kayboluyor. Ondan sonra başlıyor. İnsanların işte gözlerinin dışarıya kayması başlıyor. Kimisi bazen gönlünü ekşiyor, evinde oturuyor. Değer de görmek istemiyorum, seni de istemiyorum. Sadece orada yaşıyor.
Kendine de değer vermiyor ki zaten sana değer versin. Böyle bir insan.
Yani yok, kendine değer vermeyen insanlar Eğer ki şey olursa kendine değer verirler. Kendilerine bir saygısızlık yaptırırlar mı?
Değil mi? Gerçi öyle bir de öyle var.
Yaptırırlar mı?
Doğru söylüyorsun.
Yaptırmazlar.
Narsist.
Onların buna bir de narsist boyutuna geçenleri var. Narsist olursa da <coughs> pardon, size yaptığının haklı olduğunu söylerler.
Doğru.
O bana bunu yapmıştı ya, işte ben de bunu yaptım derler. Kendini hep haklı görürler. Ve narsist olan boyuta geçtikleri zaman da hiçbir zaman kendilerinde suç olmaz. Hep karşıda suç olur. O bana bunu yapıyor.
%100
İşte ben mi yapıyorum, o yapıyor.
doğru.
Hep karşıyı suçlarlar. Hiçbir zaman kendilerinde suç olmaz.
Aynen aynen. Çok. Ben 23 yılda bir tarhana çorbası pişirmemişim. Öyle demişti. <laughs> Oğlum da dedi ki ben ağlıyordum işte o çocuklarıma soruyorum ben hiçbir tarhana çorbası pişirmemişim. Anne dedi ya sen neyin kafasıyla yaşıyorsun dedi. Sen bize bakımlı verdin, yurda verdin ya geri mi aldın büyütünce dedi. Ay, sen olmasan bu ev nasıl bir geçinecekti dedi. Ayakta duracaktı dedi. Kendine gel dedi. O çocuğun sözü beni kendime getirdi.
Ya ne güzel olmuş. İyi ki de söylemiş o sözü.
Aynen. Yok.
Yani bu yaşadığımız olaylarda çocukların da daha olgunlaştığını anlıyoruz bu vesileyle. Evet, bir sıkıntı çekilmiş ama çocuklar da farkında her şeyin.
Çok. Çocuklarım zaten hiçbir zaman onunla birlikte olmadı.
İşte hayatımızda öğreneceğimiz tek şey biz bize değer verirsek, biz bizim saygımızı kaybetmezsek, hani biz biriciyiz diyoruz ya, bazen diyorlar ya ben biriciyim, ben biriciyim diye geziyorlar ya, öyle değil işte o. Yani biz kendi saygımızı, kendi sevgimizi, kendi öz değerimizi koruduğumuz sürece karşıdaki insan da buna riayet eder. Ama biz buradan taviz vermeye başlarsak, aşırı vermeye başlarsak bu denge bozuluyor. Hayat bu denge üzerine kuruludur. Sevgide, saygıda, ya para alışverişinde bile böyledir yani. Sen hep vereyim durayım diye birisine verir misin para? Sen hep ver dur, hep ver, hep ver, hep ver ama karşıdan hiçbir şey alma.
Hiçbir zaman güçsüz de değiliz. Ben iki tane şem askere bile gönderdim getirdim gönder şey yaptım. Birini okulunu bitirttim. Yani hiçbir ben çok güçsüz zannediyordum kendimi ama değilmişiz. Değiliz.
Ama biz öyle yetiştirildik.
Evet.
Biz güçsüzmüş gibi yetiştirildik. Aslında bir kadın hem erkek işini yapabilir, bir kadın işini yapar, erkeğin işini yapar.
Aynen.
Ama bir erkek, çoğu erkekler diyelim, istisnalar da var burada, kadın işini yapamaz.
Yapamıyor. Gerçekten. Bir kadın bir saatin içinde 3-4 tane yemeğine de bakıyor, evine değişik değişik şeylere de kulak verebiliyor. Bir erkek bir tek bir işle meşgul olabiliyor. Yani yapamıyor. Onların şeysinde değil, yok.
Ama şöyle, erkeklerin sağ beyni çalışır, kadınların sol beyni. Beyin çalışma meselesinden dolayı. Ha bazen şey olabiliyor, iki beynini de çalıştıran insanlar ikisini de yapabiliyor. Ama hani bizim fıtratımızda da farklılık var. Sağ beyin, sol beyin olayı var. Yapamama olayı da buradan kaynaklı oluyor ama bazı erkekler de var maşallah bir kadın gibi evinin düzenini, tertibini yapan insanlar da var. Bu da var yani.
Yani Ya var bu.
Şimdi bazen dedik istisnalar kaideyi bozmaz. Yani bu istisnalar da var ama hiçbir şey yapamayan insanlar da var.
Doğru. Herhalde var. Yani ne erkekler var aşçı ne biçim ne öyle yemek yapanlar var nasıl iyi davranan var. Yani hiç kimseye ön yargılı davranmayacaksın zaten.
Evet.
Hayat onu öğretti bana. Ben kimseye ön yargılı davranmıyorum artık.
Ya hayatta her şeyi öğreniyoruz işte burada yaşarken. Bak sen bazı şeyleri öğrenmişsin, bir başkası bazı şeyleri öğreniyor ama bunları öğrenirken bizde travmaları kalıyor. Ne kalıyor? Mesela işte acıları kalıyor. O anı hatırladığımız zaman ya içimiz sızlıyor, ya ciğerimiz ağrıyor, ya kollarımız ağrıyor, ya kalbimiz ağrıyor, ya başımız ağrıyor. Yani bir şeyler oluyor yani.
Benim mi? Mide rahatsızlığı geçiriyor ben abi.
Genelde bu insanlarda olur.
Oluyor zaten. Çok.
Ama böyle bir şey var ki böyle bir şey olduğu zaman bu duygu yükü. Mesela bir olay oldu, biz orada çok üzüldük, çok acı çektik ya.
Hı hı.
Bu acı bizim vücudumuzda bir yere gelir ve orada bizi bekler.
Doğru.
Mesela yani çok yüküm var, işte eşim çok eziyet ediyor, evde yüküm fazla, aşırı böyle hareket halinde buraya koşturuyorsun, buraya koşturuyorsun, bir süre sonra vücut error vermeye başlar. Sana der ki artık bir dur. Bir yerlerine ağrı verir, ya bacaklarına verir, ya boynun fıtığı yapar, ya bel fıtığı yapar.
Var zaten.
Yani vücudun aslında seninle konuşuyor orada. Diyor ki bu acılar, bu sıkıntılar bak bir yere geldi, sen çok fazla hareket et, çok koşturdun, performansın dışında gidiyorsun. Bak ben bunu kaldıramam, bir dur diyor artık sana.
Yok.
Ya duruyorsun, anlıyorsun onu, diyorsun ki ya sen oturmasan da o bir süre sonra seni oturtuyor da. Çünkü hastalığı ilerletiyor, seni oturtturuyor da. Ha bazen de anlıyorsun, diyorsun ki ha ben durayım ya, ben çok koşturdum, çok yoruldum, bak vücudum bile şey yapıyor artık, error veriyor.
Aynen.
Ben diyor 5 dakika bir oturayım da dinleneyim diyorsun mesela.
Doğru söylüyorsun ya. Ben hiç yabancı öyle doktorla bile fazla sohbet edemezdim. Sen de yendim bak iyi oldu sağ ol.
Rica ederim.
Derdim bile anlatamıyor doktora bile derdim <laughs> anlatamam böyle çekingen öyle mi insan? Yani gerçekten.
Doktora niçin gidiyorsun? Derdini anlatmak için gitmiyor musun sonuçta?
İyi geldi. Yani yarım yamalak anlatıyor. <laughs> Anlatıyordum. Yani iyi geldim. Bir yabancıyla konuşması iyi geldi bana. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Rica ederim.
Evet,
Yani hayatımızdaki bazı şeyleri aşarsak biz bir ferdiz.
evet, doğru.
Bir fert neye sahipse, neye hakkı varsa